Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. dördüncü sınıf sosyal bilgilerin birinci dönem birinci yazılı hazırlık videosuyla karşınızdayız. Gerçekten çok güzel bir video olacak. Çok bilgi dolu, çok güzel bilgileri öğreneceğiniz bir video olacak. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Çalışmamıza başlamadan önce her zaman olduğu gibi programımızı sizlere tanıtmak istiyoruz ve yazılı kampıyla karşınızdayız. Birinci dönem birinci yazılı sınavlarına hazırlık için yazılı kampı sizler için düzenliyoruz. Matematik, Türkçe, fen, sosyal, İngilizce, din, tüm dersler burada. Şampiyonlar Ligi gibi bir e, kamp ve bugün yirmi sekiz Ekim Perşembe günü sosyal bilgilerde yazılı hazırlık videosuyla karşınızdayız. İzle, öğren ve başar diyoruz ve başarmanın yolu tabii ki de bizim videolarımızı izleyip aynı zamanda aynı zamanda Zoru Bankası'nda sınav dahilinde olan konularla ilgili soruları çözdüğünüzde yine dördüncü sınıfta sıfırdan dörde tüm dersler kitabımızda önce konunun özetini şöyle güzel bir okuyacaksınız. Hatta şöyle bir e, sınavda dahil olan konulardan mesela herkesin bir kimliği var. iki yüz on dört sayfa iki yüz on dört sıfırdan dörde tüm dersler kitabında önce konuyu şöyle hatırlamak için ne yapacaksınız? Aynı zamanda güzel bilgiler edinmek için sıfırdan dörde kitabımızı açacaksınız. Herkesin bir kimliği var kısmında şöyle güzel özet bilgilerini okuyup ardından soruları çözdüğünüzde öğrenme gerçekleşmiş olacak ve öğrendiğiniz bilgiler pekişmiş olacak. Yine herkesin bir öyküsü var da şöyle güzel bir kronolojinin tanımını öğrenin. Ardından bir örnekle herkesin bir öyküsü var konusunda öncelikle kronolojinin tanımını bilmeniz gerekiyor. Bu tanımı işte görüyorsunuz burada öğrendikten sonra şöyle güzel de bir örnekle öğrendiğinizi pekiştirip hemen soruları çözünce öğrenmeniz gerçekleşmiş oluyor. Kalıcı hale geliyor ve asla unutmamış olacaksınız ve asla unutmayacaksınız. Görüyorsunuz çok güzel bilgiler yer alıyor ve ardından özet bilgilerin yanında, örneklerin yanında çok güzel testler var. Sıfırdan dörde kitabının ardından da Zoru Bankası'nda sizleri zorlayacak ama öğrenmenizi de kolaylaştıracak sorular var. Bu soruları çözdükten sonra da öğrenme tamamen gerçekleşmiş olacak ve görüyorsunuz Zoru Bankası'ndaki sorular da çok ayırt edici, çok güzel sorular. O halde programımızı yani yazılı kampımızı sizlere tanıttık. Kitaplarımızı gösterdik. Şimdi çalışmamıza güzel bir şekilde başlayalım. Birinci dönem birinci yazılı sınavında hangi konulardan sorumluyuz? İlk ünitemiz birey ve toplum ünitesi, ikinci ünitemiz kültür ve miras ünitesi. Birey ve toplum ünitesinde herkesin bir kimliği var, herkesin bir öyküsü var. Nelerden hoşlanıyorum, neleri yapabilirim, onun yerinde olsaydım farkındayım, farklılıklara saygılıyım konularından sorumluyuz. Yani birey ve toplum ünitesinin tamamından sorumluyuz. Kültür ve miras ünitesinde ise ailemin tarihi, milli kültür ögelerimiz ve geçmişten bugüne çocuk oyunları konularından sorumluyuz. Ve bu sorumlu olduğumuz konular içerisindeki önemli kavramları birazdan sizlere tanıtacağım, anlatacağım ve bu kavramların yanına yüzde yüz buradan soru gelir, kesin çıkar gibi işte e, sizler için hazırladığımız bu güzel materyalleri de koyacağım ve böylelikle çok daha güzel, çok daha dikkatli bir şekilde bu konuyu da öğrenmiş olacaksınız. Şimdi Birinci dönem birinci yazılı konularında öğrenci notlarıyla başlayalım. Herkesin bir kimliği var. Şimdi bu konuda Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Müdürlüklerinin ne iş yaptığı, Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Müdürlükleri e, bizler için çok önemli. Kimlik kartı ve nüfus cüzdanının tanımı, vatandaşlık hakkı, biliyorsunuz her doğan çocuğun vatandaşlık hakkı vardır ve e, bir ülkenin vatandaşı olur. Elektronik çip nedir? Nerede bulunur? Ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız kaç hanelidir? E, ne işe yarar? Bunlar bizim için çok önemli. Bakın buradan yüzde yüz soru gelir. Özellikle kimlik kartı ve nüfus cüzdanı ve kimlik kartımızın özelliklerinden yüzde yüz soru gelir. Herkesin bir öyküsü var konusunda kronolojinin tanımını bilmemiz gerekiyor. Kronoloji kesin çıkar. Bakın kesin çıkar diyorum. Nelerden hoşlanıyorum, neleri yapabilirim de ilgi ve yeteneğin tanımı önemli. Onun yerinde olsaydım ve farkındayım, farklılıklara saygılıyım konusunda empatinin tanımını sizlere öğretmeniniz sınavlarda sorabilir. Buradan yüzde yüz, bakın buraya hatta bir sıfır daha eklemek istiyorum. İçimden öyle geliyor. Yüzde bin, yüzde milyon demek istiyorum. Empatinin tanımı sınavlarda karşımıza gelecektir. Saygı ve yardımlaşma kavramları da bizim için çok ama çok önemli. Peki ailemin tarihi konusunda çekirdek aile, geniş aile, soy ağacı ve sözlü tarih nedir? Sözlü tarih uygulaması nasıl yapılır? Bu bizim için önemli. Milli kültür ögelerimizde gelenek ve görenekler, milli ve dini bayramlarımız, el sanatlarımız, türkülerimiz, yemeklerimiz, bunlar nelerdir? Bunları iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Bakın kesin çıkar diyorum. Geçmişten bugüne çocuk oyunlarında da aşık oyunu, topaç çevirme, saklambaç, dalye gibi geçmişten bugüne e, oynanan çocuk oyunlarında karşımıza gelebilir. Bu bilgiyi de sizlere verdikten sonra şimdi hızlı bir şekilde sizler için hazırladığımız birbirinden özel ve güzel sorularla çalışmamıza başlıyoruz. Evet, aşağıdaki boşlukları uygun bir şekilde doldurunuz diyor. Biz de ne yapacağız? Uygun ve güzel bir şekilde aşağıdaki boşlukları dolduracağız. İmza, geniş aile, kronoloji, empati, kimlik kartı, ilgi, aile, milli kültür, çip, sözlü tarih, meslek, Osmanlı Devleti, yetenek ve çekirdek aile kavramları verilmiş ve bu kavramları uygun boşluklara yazacağız. bir. Kişinin kim olduğunu, hangi ülkenin vatandaşı olduğunu tanıtan belgeye ne denir? Çok basit. Kişinin kim olduğunu, hangi ülkenin vatandaşı olduğunu tanıtan belgeye biz kimlik kartı diyoruz. Hemen buraya yazmak istiyorum. Şöyle kimlik kartı diye şöyle belirtelim. Kimlik kartı, e, nüfus cüzdanı da e, denebilir. Kişinin kim olduğunu, hangi ülkenin vatandaşı olduğunu tanıtan belgeye biz kimlik kartı diyoruz. Ve kimlik kartının üstüne şöyle bir çarpı atalım veya bir çizik atalım. Türk tarihinde ilk resmi kimlik belgesi kimin zamanında bin sekiz yüz seksen iki yılında düzenlendi? Tabii ki de Osmanlı Devleti zamanında düzenlenmiştir. Şöyle Osmanlı Devleti olarak buraya şöyle devleti yazalım. Çünkü Osmanlı Devleti zamanda ilk resmi kimlik belgesi düzenlenmiştir. Zaten bin sekiz yüz seksen ikide Türkiye Cumhuriyeti yoktu. Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kuruldu. Cumhuriyet ilan edildi ve bin sekiz yüz seksen iki Osmanlı Devleti zamanıydı. Şöyle Osmanlı Devleti'ni de belirttik. üç. Olayların oluş tarihlerine göre sıraya konulmasına ne denir? Bakın kesin çıkar diyorum. Kronolojinin tanımı bizim için çok önemli. Olayların oluş tarihlerine göre sıraya konulmasına biz kronoloji diyoruz. Şöyle kro, kronoloji diye yazalım. Kronoloji. Buradan da kronolojiyi çıkartalım. Şöyle onu da çıkartmış olalım. Yani işte Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını kronolojik olarak sıraya dizdiğimizde ne diyeceğiz? bin sekiz yüz seksen bir yılında doğdu, işte e, bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyeti ilan etti, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında vefat etti gibi böyle e, oluş tarihine göre olayları sıraladığımızda kronoloji örneği de vermiş oluyoruz. Belirli bir olay veya etkinliğe yakınlık duyma, ondan hoşlanmaya ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Tabii ki de ilgi diyoruz. Belirli bir olaya veya etkinliğe yakınlık duyma, ondan hoşlanma nedir? İlgidir. Yani o olaya yakınlık duyuyoruz, o olaya bir ilgimiz var, sempatimiz var, sevgimiz var diyoruz ve tabii ki de bu ilgi kavramıyla açıklanır. Bir kimsenin bir şeyi anlama veya yapabilme niteliğine tabii ki de yetenek denir zaten. Yetenekli, ne kadar yetenekli insan deriz değil mi? Bir şeyi anlıyor, yapabiliyor. O konuda ne kadar yetenekli deriz. Bir, bir kimsenin bir şeyi anlama veya yapabilme niteliğine tabii ki de yetenek diyoruz. Hemen yeteneği de buradan şöyle çıkartalım. Anne, baba ve henüz evlenmemiş çocuklarından, çocuklardan oluşan ailedir. Bakın anne, baba ve henüz evlenmemiş çocuklardan oluşan ailedir. Bu aileye biz ne diyoruz? Çekirdek çitleyen aile diyoruz. Şaka şaka, tabii ki de sadece çekirdek aile diyoruz. Şöyle yazalım. Çekirdek, şöyle çekirdek aile diyoruz. Çekirdek aile anne, baba ve henüz evlenmemiş çocuklarından oluşan ailedir. Anne, baba, çocuklar, baba, anne, anneanne, işte bunlar bir araya gelirse ona geniş aile denir. Burada çekirdek aileyi bizlere sormuş. O yüzden çekirdek aileyi de hemen işaretledik. Olayların yaşayanlardan dinleyenlere aktarılması yoluyla oluşturulan tarih bilgisine ne denir? Tabii ki de sözlü tarih denir. Şöyle sözlü tarih, sözlü tarih çalışması ve aşamaları da bizim için çok önemli. Bu da sınavda kesin çıkar. Şöyle sözlü tarihi çizelim. Olayların yaşayanlardan dinleyenlere aktarılması yoluyla oluşturulan tarih bilgisine biz sözlü tarih diyoruz. Kimlik kartımızın arka yüzünde elektronik ne bulunur? Tabii ki de çip bulunur ve pek çok bilgimiz de bu çipin içerisinde yer alır. Ön yüzünde değil, yeni kimlik kartlarımızın arka yüzünde elektronik çip bulunur. Bu da bizim için önemli. El sanatlarımız hangi unsurlarımız arasında yer alır? El sanatlarımız milli kültür unsurlarımız arasında yer alır. Şöyle milli kültür diye yazalım ki el sanatlarımız bizim için çok ama çok önemlidir. Milli kültür unsurlarımız arasında çok önemli bir yeri vardır. Yine düğünlerimiz, bayramlarımız, işte Gelenek ve göreneklerimiz de el sanatlarımız gibi milli kültür unsurlarımız arasında yer alır. Çok hızlı ve seri bir şekilde diğer çalışmamıza da başlayalım ve vakit nakittir bizim için çünkü sizleri sınavlara hazırlıyoruz. Olabildiğince hızlı ve bilgili bir şekilde sizleri sınavlara hazırlamamız lazım. Hemen başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin yanlarındaki boşluklara doğru ise D, yanlış ise Y olarak işaretleyiniz. Bakın çok basit. Doğruysa D diye, yanlış ise Y olarak ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Bir şekilde işaret e, yapacağız yani. Saklambaç geçmişten bugüne oynanan bir çocuk oyunudur. Evet, saklambaç geçmişten bugüne oynanan, ta işte annelerimizin, babalarımızın oynadığı ve bugün hala bizlerin bile bu oyunu oynadığı e, çok güzel bir oyundur. Saklambaç geçmişten bugüne oynanan bir çocuk oyunudur. Bu ifademiz doğru bir ifadedir. Çarpı da atsak olur. Sonuçta doğrunun altına yazıyoruz. iki. Sözlü tarih çalışmasında son aşama görüşme yapmaktır. Sözlü tarih çalışmasında son aşama görüşme yapmaktır diyor. Hayır, bu ifademiz yanlış bir ifade. Görüşme kayıtlarının düzenlenerek yazılı hale getirildiği aşamadır. Yani e, görüşme yapma sözlü tarih çalışmasında son aşama değildir. Son aşamada görüşme kayıtları düzenlenir ve yazılı hale getirilir. üç. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız on bir rakamdan oluşur. Evet, herkes T C kimlik numarasını ezbere bilsin arkadaşlar. Çok ama çok önemli. Her yerde karşımıza e, çıkabilir. E, bu bilgiyi iyi bir şekilde bilmemiz lazım. Ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız da on bir rakamdan oluşur ve bize özgü biriciktir. Bu da doğru bir ifadedir. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız on bir rakamdan oluşur. Bir milletin ürettiği duygu, düşünce, inanış ve yaşam biçimlerinin tümüne milli kültür denir. Bu ifademiz de doğru bir ifadedir sevgili arkadaşlar. Çünkü bir milletin ürettiği duygu, düşünce, inanış ve yaşam biçimlerinin tümüne geçmişten bugüne gelen bu e, yaşam biçimine biz milli kültür diyoruz ve bizlerin de e, e, bize özgü neyi vardır? Bir milli kültürü vardır. Çalışkan olmak fiziksel özelliklerimiz arasındadır. Bu ifademiz yanlış bir ifadedir. Çalışkan olmak fiziksel özelliklerimiz arasında değildir. Yani işte boyumuz, kilomuz, dış görünüşümüz fiziksel özelliklerimiz arasındadır ama çalışkan olmak bizim işte bir fiziksel özelliğimiz değil, işte karakteristik özelliğimiz olabilir ama fiziksel özelliğimiz olamaz. Yeni kimlik kartlarımız mavi ve pembe olarak iki renktir. Hayır sevgili arkadaşlar, bakın yeni kimlik kartlarımız diyor. Yeni kimlik kartlarımız tek renktir. Yeni kimlik kartlarımız mavi ve pembe olarak iki renktir ifadesi yanlış bir ifadedir. Çünkü eski kimlik kartlarımız mavi ve pembe olmak üzere iki renkti. Yeni kimlik kartlarımız tek renk. Cağ kebabı kültürümüze ait bir yiyecektir. Evet, bu ifademiz Doğru bir ifadedir. Cağ kebabı kültürümüze aittir. Özellikle Erzurum'da e, çokça tüketilir. Bir kişinin veya bir ailenin en uzak atasından başlayarak bütün kollarını belirten çizelgeye biz soy ağacı diyoruz. Bu ifademiz de doğru bir ifade. Soy ağacında böyle e, en uzak atadan e, günümüze kadar insanlar e, yazılır. Fotoğrafları da hatta e, varsa konulur ve soy ağacı oluşturulur. Aile tarihimizi oluştururken yazılı ve görsel kaynaklardan ve çeşitli nesnelerden de yararlanabiliriz. Bu ifademiz de doğru bir ifade. Ailemizin tarihini ortaya koyarken sadece yazılı ve görsel kaynaklardan değil, işte döneme ait bir e, araçtan veya işte bir diplomadan veya bir işte plaktan, bir kasetten de ne yapabiliriz? Bir madalyadan da faydalanabiliriz. Bu materyallerden aile tarihi çalışması yapabiliriz. Aşık günümüzde popüler olmuş bir çocuk oyunudur. Hayır, aşık günümüzde değil, geçmişte popüler olmuş bir çocuk oyunudur. Günümüzde de misket adıyla devam etmektedir ama çocukların çok oynadığını düşünmüyorum. Genelde bilgisayar ortamında tabii ki de misket oyunu <laughs> varsa oynayabilirler ama sokağa çıkıp e, misket oynayan çocuklar sanki biraz azaldı gibi ama bu oyunu oynuyorsanız lütfen yoruma yazın veya videonun altındaki yorum kısmına e, bilgisayarda en çok oynadığınız e, oyunu da yazabilirsiniz. Bakalım e, bizi izleyen öğrencilerimiz daha çok hangi oyunları oynuyor? Bu bilgi de bizim için önemli. Aşık günümüzde popüler olmuş bir çocuk oyunudur. Bu ifade yanlış. Geçmişte popüler olmuş bir çocuk oyunudur. Aşağıdaki cümlelerde ilgiden söz edilen cümlelerin başındaki kutucuğa ilgi, yetenekten söz edilenlerin başına yetenek yazınız. Hadi bakalım ilgi mi yetenek mi olduğunu şimdi hemen belirtelim. Şöyle kalemimizi değiştirelim, hemen yazalım. Basketbol oynamayı çok seviyorum. Eğer bir kişi basketbol oynamayı çok seviyorsa o kişinin basketbola ilgisi vardır demektir. O yüzden ne yapıyoruz? Basketbol oynamayı çok seviyorum ifadesinin yanına ilgi kavramını yazıyoruz. Bakalım yeteneği nereye yazacağız? Bu sene düzenlenen satranç turnuvasında birinci oldum. Bakın satrançta ne kadar yetenekliymiş ki turnuvada birinci olmuş. O yüzden buraya ne yazacağız? Tabii ki de yetenek yazacağız. yüz parçadan oluşan kitap ayracı koleksiyonum var. Eğer bir kişinin yüz parçadan oluşan kitap ayracı koleksiyonu varsa kitap ayraçlarına ilgisi vardır demek. Ne kadar ilgiliymiş ki de yüz tane parça toplayıp bir koleksiyon yapmış. Buna o yüzden biz ilgi diyoruz. Sizin de ilgi duyduğunuz başka alanlar, başka materyaller olabilir. Bunu da yoruma yazabilirsiniz. İşte benim pul koleksiyonum var, benim para koleksiyonum var gibi böyle koleksiyonlarınızı da yoruma belirtebilirsiniz. Boş zamanlarımda mahalledeki kedileri besliyor, onları seviyorum. Kedileri ne kadar çok seviyor ve ne kadar çok ilgi duyuyor ki bakın boş zamanlarında onlarla ilgilenip onları besliyormuş. Bu yüzden bu da tabii ki de nedir? Bir ilgidir. Hayvanlara, kedilere ne kadar ilgi duyduğunu gösterir. Sesim güzel olduğu için yirmi üç Nisan korosuna katıldım. Sesinin güzel olması ses konusunda, işte koroda şarkı söyleme konusunda ne kadar yetenekli olmuş ki, ne kadar yetenekli bir insan ki koroya yirmi üç Nisan korosuna seçilmiş. Buraya tabii ki de yetenek yazalım. Bakın sevgili arkadaşlar, Sınavda ilgi ve yetenek kavramlarından sorular karşımıza gelebilir. Bu kavramları bir örnek içerisinde de sizlere hocalarınız sorabilir. O yüzden ilgi ve yeteneğin ayrımını iyi yapalım. Eğer bir şeyi oynamayı çok seviyorsak, bir bir işte oyun oynamayı çok seviyorsak, bir alanla ilgili, bir materyalle ilgili koleksiyonumuz varsa ve bunları toplamak hoşumuza gidiyorsa, ilgiliysek, işte boş zamanlarımızda işte kedileri seviyorsak veya köpekleri seviyorsak, işte bir e, canlıya e, ilgi duyup işte onları seviyorsak, besliyorsak nedir bu? Hep ilgi kavramıyla açıklanır. Hatta ne denir? İşte sen kedilerle çok ilgilisin. İşte sen işte e, basketbolda çok ilgili bir e, bireysin diye böyle de cümleler kullanılabilir. Ama yetenek nedir? Yetenek o alanda başarılı olmaktır. Satranç turnuvasında birinci oluyorsan, yirmi üç Nisan korosuna sesinin çok yete- güzel olduğu için, ses konusunda yetenekli olduğun için seçiliyorsan bu tabii ki de adı üstünde yetenek kavramıyla açıklanır. Bu iki kavramı da iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Aşağıda verilen milli kültür ögelerimizi ilgili oldukları alan ile eşleştiriniz diyor. Hemen biz de ne yapalım? İlgili olduğu alanla milli kültür ögelerimizi eşleştirelim. Şimdi Ebru. Ebru nedir? Ebru bizim el sanatlarımıza örnektir. O yüzden Ebru'yu şöyle işaretleyeceğiz ve Ebru bir el sanatımıza örnektir. Zeytinyağlı biber dolması. O hocam karnımızı acıktırdın dediğinizi duyar gibiyim. E tabii ki de yemeklerimize nedir? Örnektir ve e, bu alanla ilgilidir. Horon. O haçan da böyle horon e, tabii ki de çok önemli bir halk oyunumuz. Halk oyunlarımız arasındadır. Yine halay zeybek de yine halk oyunlarımız arasındadır. Topkapı Sarayı, Topkapı Sarayı bizim tarihi yapılarımız arasındadır. Ve yirmi dokuz Ekim'de milli bayramlarımız arasındadır. Milli bayramlarımızı lütfen videonun altındaki yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ebru, el sanatlarımız, e, zeytinyağlı biber dolması yemeklerimiz, horon, halk oyunlarımız, Topkapı Sarayı tarihi yapılarımız, yirmi dokuz Ekim ise milli bayramlarımıza örnek olarak verilebilir. Aşağıdaki boş bırakılan bölümleri uygun şekilde doldurunuz diyor. Sözlü tarih çalışmasının aşamalarından bahsedilmiş ve e, bu aşamalar sırayla dizilmiş. Boş bırakılan yerleri yapacağız. Sözlü tarih çalışmasının aşamaları. Bir, görüşme yapılacak kişi belirlenir. İşte bizim anneannemiz olur, babaannemiz olur, işte başka biri olur. Görüşme yapılacak olan kişi önce belirleriz. Ardından görüşmenin, görüşmenin yerini ve hatta şöyle yazalım. Görüşme diyelim. Şöyle biraz daha güzel yazmaya çalışalım. Görüşme yeri ve zamanını belirlememiz lazım değil mi? Zamanı belirlenir. Şöyle yazalım. Belirlenir. Görüşme yeri ve zamanı belirlenir. Ardından görüşmede kullanılacak olan veya sorulacak olan sorular belirlenir. Şöyle yazalım. Sorular belirlenir. Ve ardından tabii ki de görüşmede kullanılacak araç ve gereçler değil mi? Araç ve gereçler ne yapılır? Hazırlanır. Gereçler Hazırlanır. Daha sonra görüşme yapılır. Görüşme kayıtları düzenlenerek de en son yazılı hale getirilir. O halde sözlü tarih çalışması yapacaksak öncelikle ne yapacağız? Görüşme yapacak olan kişiyi belirleyeceğiz. Ardından görüşme yerini ve zamanını belirleyeceğiz. Görüşmede e, soracağımız soruları belirleyeceğiz. İşte e, defter, kalem, ses kayıt cihazı gibi, e, telefon gibi araç ve gereçleri hazırlayacağız. İşte telefonda ses kaydı yapabiliriz. İşte e, değil mi? Daha farklı e, şekilde kullanabiliriz. Ardından görüşme yapacağız ve görüşme kayıtları düzenlenerek yazılı hale e, getireceğiz en sonunda ve böylelikle sözlü tarih çalışmamızı da tamamlamış olacağız. Peki Ali'nin fiziksel ve karakter özelliklerini, ilgi alanlarını yazınız diyor. Merhaba, ben Ali. Ben bir kırk e, boyundayım ve otuz beş kilogram ağırlığındayım. Neşeli, planlı ve düzenli biriyim. Film izlemeyi ve yüzmeyi çok severim diyor Ali ve eminim sizlerin de böyle çok güzel ilgi alanları, karakter özellikleri ve fiziksel özellikleri vardır. Şimdi fiziksel özellikler. Burada Ali ne diyor? Benim boyum diyor bir kırk diyor. bir metre kırk santim diyor. O zaman bir kırk santimi yazalım. Nedir? Fiziksel özellik olarak Ali'nin boyunu yazdık. Aynı zamanda fiziksel özellik olarak Ali, Ali neymiş? otuz beş kilogram ağırlığındaymış. Karakter olarak neşeli, planlı ve düzenli biriymiş. Bunu yazabiliriz. Neşeli bir karaktere sahip diye. Şöyle neşeli, aynı zamanda planlı ve düzenli. Hadi bakalım bu üçünden birini seçmek isteseniz sizin karakter özellikleriniz arasında hangisi daha baskın? Bunu da yoruma yazabilirsiniz. Neşeli misiniz, planlı mısınız, düzenli misiniz? Bu da çok önemli. Ben neşeli, planlı ve düzenli insanları çok severim. Çünkü sürekli böyle pozitif enerji verir ve bizlerin daha da mutlu olmasını, hayata sıkı sıkı sarılmasını sağlar. İlgi alanları e neymiş? Film izlemeyi çok seviyormuş ve yüzmeyi çok seviyormuş. O yüzden buraya şöyle e, film izlemek ve ne yazabiliriz? E, yüzmek. İşte bunun da cevabını vermiş olduk. Fiziksel özellikler olarak Ali e, bir nokta kırk santim boyundaymış ve bir metre kırk santim boyundaymış ve otuz beş kilogram ağırlığındaymış. Karakter özellikleri olarak neşeli, planlı ve düzenliymiş. İlgi alanları olarak da film izlemeyi ve yüzmeyi çok ama çok seviyormuş. Verilen görsel aşağıdaki oyunlarımızdan hangisiyle ilişkilendirilebilir? E tabii ki de bakın burada seksek oyununun neyi var? Haritası var diyebiliriz değil mi buna? Veya işte e, şekli var diyebiliriz. Çünkü bu şekli ö, e, öğrenciler veya işte çocuklar yere çiziyorlar ve bu şeklin üstüne işte rakamların üstüne taş atıyorlar. Hangi rakama taş geldiyse seke seke o rakamın yanına gidiyorlar ve ardından geri dönüyorlar ve böylece seksek oyunu oynanmış oluyor. Burada cevabımız B seçeneği. Burada gözleri bağlanan bir öğrenci yok. Bu yüzden körebeği eliyoruz. Topaç çevirme. Burada topaç çevirme de yok. Böyle topaçları çeviriyoruz. Dönüyor dönüyor. Burada öyle bir şey yok. Saklambaç oyunu. Burada işte saklanan biri, ebe biri yok. Bu yüzden bunu da eledik. Burada açık bir şekilde seksek oyunuyla ilişkilendirebileceğimiz bir ne var? Çok güzel bir görsel var. Peki Aşağıdakilerden hangisi kronoloji ile ilgili yanlış bir bilgidir? Bakın yanlış bir bilgidir diyor. Tarih daha zor incelenir. Hmm. Hayır ya. Yani kronoloji tarihi daha kolay incelemek için var. Bu ifademiz kesinlikle ve kesinlikle yanlış bir ifade. O yüzden cevabımız A deyip ne yapmam lazım? Hemen diğer soruya geçmem lazım. Hayır, işte burada öğrencilerin en çok yaptığı hatayı sizlere e, anlatmak istiyorum. Doğru cevap A seçeneğinde olabilir. Çok da emin de olabilirsiniz ama ne olur ne olmaz deyip diğer seçenekleri okuyun. Çünkü sevgili arkadaşlar sınav anının heyecanıyla ne yapabilirsiniz? Sizler diğer seçenekleri okumadan hemen diğer soruya geçebilirsiniz ve bir anda heyecanla hata yapmış olabilirsiniz. İlk okuduğunuz şık size doğru gelmiş olabilir ama yanılma payınızı asla asla unutmayacaksınız. Yanılabilirsiniz. Bu yüzden diğer seçenekleri okuyup emin olduktan sonra ne yapın? Diğer soruya geçin. O zaman okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi kronoloji ile ilgili yanlış bir bilgidir? A. Tarih daha zor incelenir. Evet. Tarih daha mı zor incelenir? Hayır. Tabii ki de hayır. Çünkü tarih daha zor değil, daha kolay incelenir kronoloji sayesinde. Çünkü sıraya koyarız. Olayların nedenleri daha iyi anlaşılır. Bakın bu çok doğru. Kronoloji sayesinde olayların nedenleri ve sonuçları daha kolay anlaşılır. Geçmişimizle olan bağlarımız daha güçlü kalır. Olaylar sıraya konulur. Doğru. Ama tarih daha mı zor incelenir? Hayır, burada yanlış bir bilgi var. Bu yüzden cevabımız A seçeneği ve şimdi bu kısa rehberliğin ardından da diğer sorumuza geçelim. Siz de sınavlarda lütfen ama lütfen böyle yapın. Yemeklerimize örnek verilebilir. Yukarıdaki noktalı yeri hangi seçenekteki ifadeyle tamamlayamayız diyor. Bakın baklava, lahmacun, cağ kebabı tabii ki de milli yemeklerimize, bizim yemeklerimize örnek olarak verilebilir. Ama hamburger bizim kültürümüzü yansıtan bir yemek değildir. Yemeklerimiz, bizim yemeklerimize örnek olarak hamburger verilemez. Bunun sorunun cevabı da B seçeneği. Hamburger yemeklerimize örnek verilebilir mi? Hayır. Baklava verilebilir. Lahmacun, cağ kebabı verilebilir ve yukarıdaki noktalı yeri hangi seçenekteki ifade ile tamamlayamayız? Tabii ki de B hamburger. Yine pizza da buraya yazılabilir mesela. Evet. Verilen tanım ve özellikler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bakın verilen bir tanım var ve özellikleri var. Hangi kavramla ilişkilendirilebilir? Kendini başkasının yerine koymak demektir. Toplumdaki bireylerin bencillik duygusunu azaltır. Bireylerin toplumsal sorunlara karşı daha duyarlı olmasına yardımcı olur. Hmm. Bakın kişinin kendisini başkasının yerine koyup onun gibi düşünebilmesi empati kavramıyla açıklanır. Empatiyle birlikte toplumdaki bencillik duygusu azalır ve bireylerin toplumsal soruna karşı daha duyarlı olmasını sağlar. Çünkü kendimizi sürekli başkasının yerine koyup onun gibi e, olsaydık, onun durumunda olsaydık ne olur diye düşündüğümüzde empati yapıyoruz. Bu yüzden cevabımız E.
Bir kişi hakkında önceden edinilmiş olumlu ve olumsuz yargı e, tanımı yapılsaydı buna ön yargı derdik. Bir grup, bir toplulukla ilgili olan e, bir e, yargı ifade etseydik kalıp yargı derdik. Ama burada o yok. E, yine saygı kavramıyla da açıklanamaz. Bu yüzden cevabımız C, empati. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle çalışmamızın sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sınavlarda inşallah hepiniz yüz alırsınız diyorum böyle. Hepiniz yüz alırsınız ve Tongül gibi mutlu olursunuz. Böylelikle ben de çok mutlu olacağım. Video içerisinde sorduğum soruların cevaplarını da yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Son sorum ödüllü soru. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.